Günümüzde sanata olan ilginin biraz azaldığını hissetmiyor musunuz acaba diye düşünüyorum. İşte sanat okulları kısmen de olsa sanata olan ilgiyi arttırma açısından son derece önemli yerler. İşte öyle bir özel yere gidiyoruz şimdi.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Kayseri'den, Kayseri Melikgazi'de ve her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri Çınar Sanat'tan seslenmekteyiz ve yanımızda işletmemizin değerli hocalarından ve yöneticilerinden Sayın Hatice Kübra Özmen hanımefendi bulunmakta. Bakalım bu harikulade işletme, verilen hizmetler, sektör olan katkıları ve tercih edilme sebepleriyle ilgili bizlere ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Merhabalar Hatice Hanım, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkürler, iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Öncelikle bizler de çok çok iyiyiz. Bu yoğun temponun içerisinden bizler için ayırdığınız bu değerli dakikalara ve değerli bilgileriniz için şimdiden sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Hatice Hanım, Çınar Sanat, müzik ve resim, özellikle burada verilen hizmetler, sektör olan katkılarınız, tercih edilme sebepleriniz, hizmet kaliteniz gibi değerli bilgilerin tamamını alacağım. Ancak ben sevgili izleyicilerimize sizi biraz daha yakından tanıtabilmek için sormak istiyorum. Sayın Hatice Kübra Özmen kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Hatice Kübra Özmen, 1991 Kayseri doğumluyum. 2015'ten beridir bu sektör içerisinde yer almaktayız.
2 yıldır sektördesiniz ve işletmemizin kuruluş tarihine denk gelen bu çalışma düzeni içerisinde başarılı hizmetlerle de şu an sektörün en iyilerinden birisiniz. Ben Çınar Sanat'ın özellikle işletme sahibini tanımak istiyorum.
Kurucumuz Ali Rıza Sitti Beyefendi ile birlikte çalışmaktayız.
Aynı zamanda kendisi de ustalarımızdan, sanatçılarımızdan bir tanesi, müzik öğretmenlerinden biridir.
Evet, bir bağlama sanatçısı.
Burada da verdiğiniz hizmetler, özellikle ona değineceğim hemen ama biraz konumdan söz edelim isterseniz izleyicilerimize. Toplam kaç metrekarelik bir alan burası efendim?
440 metrekare içerisinde 13 derslik ve 18 kişiden oluşan profesyonel kadromuzla hizmet vermekteyiz.
18 profesyonel kadromuz ve gün içerisinde zannediyorum bir günde baktığımızda periyodik olarak onları burada konuk aldığımız gibi 100'ün üzerinde insana da hizmet verebiliyorsunuz.
Evet.
Burada verilen hizmetlere yine değinmeden önce size gelen konuklarımızın nerelerden geldiği ve bu hizmetin nerelere kadar ulaşabileceğini öğrenmek istiyorum. Gelen konuklarınız nerelerden gelir ağırlıklı olarak?
Kurumumuz Melikgazi içerisinde yer almaktadır. Fakat çevre ilçelerden ve çevre şehirlerden bize gelen, eğitim alan, hizmetlerimizden yararlanan, evet.
Misafirleriniz de mevcut. Sadece Melikgazi ile sınırlı değil, Kayseri'nin tamamı zaman zaman çevre ilçelerden ve illerden de gelen misafirlerimize hizmet verebilmektesiniz. Şimdi efendim sizlere gelen değerli konuklarınız, misafirleriniz ve öğrencileriniz özellikle sizden ne tür hizmetler almakta? Çınar Sanat onlara neler sunuyor efendim?
Biz onlara müzik teknolojisi, konservatuvar müzikoloji, piyano, gitar, cello, bağlama, klarnet gibi birçok alanda ve resim adına birçok alanda hizmet vermekteyiz.
Şimdi özellikle müzik aletlerimiz ve profesyonel hocalarımızla onlara burada hizmet verirken yine Türkiye'nin birçok noktasından gelen öğrencilerimizin de olduğu bir ortamda sanatı tekrar onlara aşılayabilmek, öğretebilmek ve sevdirebilmek adına da çalışmalarınız devam etmekte. Ben burada verilen hizmetlerin hemen akabinde tercih edilme sebeplerinize de biraz değinmek istiyorum. Evet, 2 yıldır başarılı çalışmalarınızda şu an bölgede en iyilerden birisiniz. Fakat kabul edersiniz ki yalnız değilsiniz. Sizin gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden farklı firmalar da var. Özellikle değerli misafirlerinizin ve öğrencilerinizin ısrarla sizleri tercih etme sebebi sizi diğerlerinden ayıran özellikler nelerdir efendim?
Butik bir kurum olduğumuzdan kişilere bireysel eğitimler veriyoruz. Özel dakikalar, sınıflarda birebir çalışmalar sunmaktayız. Bu tarz şeyler, samimiyetimiz, hoşgörü, profesyonel kadromuz, insanlarla olan diyalogumuz bize daha fazla tercih edilmemizi sağlıyor.
Profesyonel kadronuz sağlamakta. Tabii ki profesyonel kadro, verilen kaliteli hizmet, verdiğiniz hizmetin arkasında durmak, sosyal diyaloglarınız sizin de söylediğiniz gibi sizi diğerlerinden ayıran en önemli unsurlar. Ben biraz evvel sordum. Özellikle size gelen konuklarımız nerelerden gelmekte sorusuna siz Kayseri'nin tamamı, zaman zaman çevre il ve ilçelerden de gelen misafirlerimiz var dediniz. Bizleri izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinden yine böyle bir talep gelirse sizlere ulaşabilecekleri adresleri ben sizler adına değerli izleyicilerimizle paylaşabilir miyim lütfen? Sizlere ulaşabilecekleri sosyal medya sayfaları, Face adresiniz var Çınar Sanat adıyla. Yine Instagram'dan Çınar Sanat Okulu ismiyle ve Çınar Sanat sosyal medya sayfalarından ismini kullanıp girebilecekleri özellikle adresken yine sizlere ulaşabilecekleri www.çınarsanat.org'dan da değerli konuklarımız ve misafirlerimiz sizlere ulaşabilecekler. Burada verilen hizmetlerle ilgili detay bilgilere ve görsellere bu adresler üzerinden ulaşabilecekleri gibi sizlere ulaşabilecekleri telefon numarası var ve telefon numaranız 0352 alan koduyla 501 1505'ten de bir talep gelmesi durumunda kendilerine hizmet verebileceğiz. Biraz evvel söyledik, sektörün en iyisisiniz. Ben biraz ileriye yönelik plan projelere de değinmek istiyorum. Önümüzdeki yıllarla ilgili projeniz neler, neler yapmayı planlıyorsunuz efendim?
Kadromuzu daha fazla genişletip, daha fazla kurumsallaşıp, şubelerimizi artırıp çalışmalar yapmak istiyoruz.
Aslında kurumsallaşmak, daha fazla insana hitap etmek, bünyenizde daha fazla insan çalıştırmak gibi projeleriniz var ama anladığım kadarıyla önceliğiniz bugün vermiş olduğunuz hizmetin kalitesinden asla ödün vermemek diyebiliriz. Özellikle sektörün en iyisisiniz dedim ve sizi en iyi yapan özellikleri siz bir cümleyle değerli izleyicilerimizle paylaştınız ki bana göre bunların içerisinde olmazsa olmazlardan bir tanesi de müşteri memnuniyeti. Ve şu an bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinde 2 yıldır sizleri tanıyan, sizlerden hizmet alan ve almaya devam eden birçok değerli misafiriniz ve müşteriniz de bulunmakta. Ki onlar sizden aldıkları hizmet sonrası duyduğu memnuniyeti dostlarıyla paylaşarak müşteri portföyünüzde oluşturuyorlar.
Onlara buradan bir teşekkür mesajı göndermek ister misiniz efendim?
Buradan bizi tercih eden herkese, bütün öğrencilerimize samimiyetlerinden dolayı bizi tercih ettikleri için teşekkürlerimizi ve sevgilerimizi sunuyoruz.
Onları burada tekrar görmek, onlara tekrar tekrar hizmet vermek biliyorum sizleri keyiflendiriyor. Artık onlar sizin büyük aileniz diyebiliriz. Ben de umuyorum ve diliyorum uzun yıllar daha birlikte olursunuz. Aslında burada verilen hizmetleri bu kadar kısa sürede değerli izleyicilerimize aktarabilme imkanımız yok. Ancak bu yoğun temponun içerisinde bizlere ayırdığınız bu değerli dakikalar için ben size tekrar teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun diyorum. İzin verirseniz ben de sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize sizler adına bir davetle sizlere veda etmek istiyorum efendim. Değerli izleyicilerimiz, sizlere Kayseri Melikgazi'den ve sektörünün en iyisi Çınar Sanat, müzik ve resimden seslendiğimizi söylemiştik. Bu sektöre ihtiyaç duyan herkesin mutlak burayı görmesi ve tercih etmesi bizlerin de tavsiyesi. Birbirinden kaliteli profesyonel kadrosuyla son derece kaliteli bir sunum yapan, öğreti sistemiyle özellikle bölgede gerçekten adından söz ettiren ciddi bir işletme. Burada verilen hizmet, çalışan kadro ve kendilerini görüp tanıdığınızda inanın çok fazla söze gerek kalmadığı sizler tarafından da anlaşılacaktır diyorum. Bizler için ayırdığınız değerli dakikalara ve değerli bilgileriniz için sizlere tekrar teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun diyoruz efendim. Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Sizlere Kayseri Melikgazi'den ve sektörünün en iyisi Çınar Sanat'tan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz efendim.